Network segmentasyonu projen ne kadar ilerledi? DNS isteklerinin veya yanıtlarının boyutunun genellikle belirli bir ölçüde olduğunu göstermek için eşik uyarılarınız var mı? Ancak şimdi daha büyük olduklarını veya sayılarının arttığını mı? Mevcut uyarı sisteminiz, başka bir protokol içinde tünellemeyi belirlemek için kurallar içeriyor mu? NEST Radio News Review'a hoş geldiniz. Bölüm 1. Peki, şimdi ne yapmalıyım?
Bu podcast'te işleri biraz farklı yapmak istiyorum. InfoSec raporları genellikle bir siber güvenlik olayının arkasında kimin olduğunu vurgular, bir grup ya da ülkenin adını verir. Ben daha çok, peki ne? Bu benim için ne anlama geliyor ve ben bu konuda ne yapabilirim sorularına odaklanmak istiyorum. Bu hikayenin dinleyici olarak benim üzerimdeki etkisi nedir? Ve bu hikaye gerçekten ne tür bir dinleyici kitlesi içindir? Bireysel bir okuyucu için mi? Ya da merkezi olarak yönetilen sistemlere sahip bir kuruluştaki çalışanlar için mi? Ya da güvenlik ekipleri için mi? Ya da hedef kitle yönetici okuyucular mı? Ya da hükümet ve politika personeli için mi? Bu ilk bölümde son birkaç haftadan iki hikayenin üzerinden geçeceğim. Her bir hikaye için en çok hangi kitleyle alakalı olduğunu belirlemek için bir alaka düzeyi puanı uygulayacağım. Ve ardından şu soruyu yanıtlayacağım: peki bu konuda ne yapabilirim? İlk hikaye, insan risk istihbaratına odaklanan Nisos şirketinden geliyor ve içeriden gelen tehditlerle ilgili. Çalışanların, yüklenicilerin veya hassas bilgilere erişimi olan diğer kişilerin konumlarını kötüye kullanmalarını içerebildikleri için içeriden gelen tehditlerin işletmeler için nasıl bir endişe kaynağı haline geldiğinden bahsediyor. İçeriden gelen tehditler kazara veya kasıtlı olabilir ve her iki durumda da zarar gerçek dünyada etki yaratabilir. PricewaterhouseCoopers, PwC tarafından yapılan bir araştırma, dolandırıcılık vakalarının neredeyse %60'ının içeridekileri veya içeridekiler ile dışarıdakilerin bir karışımını içerdiğini göstermiştir. Bu da güvenlik risklerinin yalnızca dışarıdaki bilgisayar korsanlarından değil, halihazırda kurumun içindeki kişilerden de kaynaklandığını göstermektedir. Nisos, 2019'dan bu yana içeriden tehdit faaliyetlerinde bir artış olduğunu ve şirket çalışanlarının sosyal medya sitelerinden şifreli mesajlaşma uygulamalarına ve hatta dark web forumlarına kadar çeşitli platformlarda işe alındığını fark etti. Nisos, bu platformların nasıl dijital pazar yerleri olarak hareket ettiğini açıklıyor. Şirketlere zarar vermek isteyen kişiler, bilgi satmaya ya da yasadışı görevleri yerine getirmeye istekli içeriden kişileri bulmak için buralara gidebilirler. Yaygın taktiklerden biri Telegram gibi mesajlaşma uygulamalarını kullanarak içeriden kişileri açıkça işe almaktır.
Bu platformlardaki bazı reklamlar, Amazon gibi belirli şirketleri hedef alarak dahili sistemlere erişim için büyük ödemeler teklif ediyor. Diğerleri ise telekomünikasyon gibi sektörlere odaklanarak içeriden biriyle işbirliği karşılığında finansal ödüller vaat ediyor. Bir başka rahatsız edici faaliyet de hileli geri ödemelerle ilgilidir. Perakende veya e-ticaret şirketlerindeki içeriden kişiler, para karşılığında sahte geri ödemeleri işleme koymayı teklif ediyor. Bu içeridekiler, hizmetleri, ne kadar ücret aldıkları ve neler yapabilecekleri hakkında ayrıntılar yayınlamaktadır. Şimdi, bu makalenin hedef kitlesinin kim olduğu sorusuna, bu makaleye ilgililik merceğinden veya ilgililiği belirleyen faktörlerden bakarsak, bunları 5'e 5'lik bir matris üzerinde gösterebiliriz. X ekseninde okuyucu türleri, bireysel okuyucu, merkezi olarak yönetilen sistemlere sahip bir kuruluştaki çalışanlar, güvenlik ekipleri, yöneticiler ve hükümet ve politika personeli. Ve Y ekseninde kitleye uygulanabilirlik, eyleme geçirilebilirlik veya mesajın net bir şekilde alınması, etki ve önem, uyumluluk veya düzenleyici boyut ve bağlamsal içgörü gibi alaka düzeyini belirleyen faktörler yer alır. O anlamadan sonra, bu hikayenin en çok bilgi güvenliği şefleri veya CISO'lar için geçerli olduğunu, ancak BT güvenlik ekipleriyle de ilgili olduğunu görebiliriz. Peki, ne yapabilirsiniz? Eğer bir CISO iseniz, içeriden tehdit sorununa farklı açılardan yaklaşmak faydalı olabilir, bunlara tespit, önleme ve caydırma diyelim. İlk olarak, belki de içinde bulunduğunuz endüstri sektörü nedeniyle ya da güvenlik ekibinizin rapor ettiği, ancak deneyimlerinizin daha fazla araştırmayı gerektirdiğini söylediği bir dizi ilgisiz uyarı nedeniyle, potansiyel bir içeriden tehdit sorunu yaşama riski altında olduğunuzu değerlendirirseniz, bir sonraki en acil adım, yarayı bulmak ve kanamayı durdurmaya çalışmak olabilir. Yani tespit ve hemen ardından müdahale. Anormal veri hareketlerini, olağandışı oturum açma düzenlerini, güvenlik araçlarının kurcalanmasını veya çıkarılabilir medyanın yetkisiz kullanımını tespit etmek için gerekli araçlara sahip misiniz? Ve sonra bu uyarılara göre hareket edebiliyor musunuz? Davranışsal analitik kullanarak, çevre birimlerini izleyerek ve dosya etkinliği analizi yaparak ve bireysel taban çizgilerinden sapmaları belirleyerek yardımcı olabilecek bazı iyi ürünler vardır. İKB'nin bu alanda iyi bir teklifi var ve diğer satıcılar da öyle. Bu ürünler genellikle ince ayar gerektirir, aksi takdirde yüksek oranda yanlış pozitif uyarı üretme riski taşırlar. Ve siz de biliyorsunuz ki, birinin faaliyetini yanlış bir şekilde kötü niyetli olarak tanımlamak, çalışanların morali üzerinde zararlı bir etkiye sahip olabilir. Acil önlemlerin ötesine geçerek, içeriden gelebilecek bir tehdidi caydırmak için halihazırda hangi kontrolleri uyguluyorsunuz ya da uygulayabilirsiniz?
Örneğin, bu tür bir eylemin sonuçlarını çok maliyetli hale getirerek ve bu maliyeti çalışanlara ileterek. Çalışanlarınız kuruluşunuzun kurallarını biliyor mu? Üretken olabilecekleri, kendilerini güvende hissedebilecekleri ve gelişebilecekleri bir çerçeveye sahipler mi? Eğer bir güvenlik ekibinin üyesiyseniz, bu hikayeye mevcut kapasiteniz ve araçlarınız açısından bakabilir ve bunu gelecekteki hedef durumla karşılaştırabilirsiniz. Mevcut araçlarınız size, belli bir düzeyde, içeriden gelen tehdidi tespit etme ve engelleme becerisi sağlıyor mu? Kuruluşunuzdaki biri, dahili ağ erişim satıyor olsaydı, mevcut araçlarınız bunu tespit edebilir miydi? Şu anda beklenmedik IP adreslerinden gelen anormal veya eşzamanlı girişleri izleyebiliyor ve uyarabiliyor musunuz? Birisi dahili bir sistemi, örneğin bir faturalama veya bordro sistemini, kötüye kullansaydı, mevcut uyarı ve tespit yeteneğiniz bunu yakalar mıydı? Yani, şimdi, ileriye bakarak, kapasitenizde veya araçlarınızda boşluklar tespit ettiyseniz, kısa bir analiz yazabilir, yaklaşık fiyatlandırmayı dahil edebilir, içeriden gelen tehditlere birkaç örnek daha ekleyebilir ve hem sorunu hem de çözümü CISO'nuza sunabilirsiniz. Analizinize mevcut ekibinizin ek iş yükünü kaldırıp kaldıramayacağını veya ek personele ihtiyaç duyup duymayacağınızı eklediğinizden emin olun, böylece CISO'nuz seçenekleri değerlendirirken en eksiksiz resme sahip olur. İkinci hikaye uzun bir okuma ve Elastic Security Labs'dan Kirill François, Jia Yuchan, Salim Bitam ve Daniel Stepanik'ten geliyor. Microsoft Outlook'u bir iletişim kanalı olarak kullanan ve Microsoft Graph API'sinden yararlanan, daha önce bilinmeyen yeni bir kötü amaçlı yazılım ailesini keşfetmelerini konu alıyor. Elastic Security ekibi, harici altyapıdan kabuk kodu alan bir kötü amaçlı yazılım bileşeni ve ayrıca saldırganlara daha fazla erişim sağlayan bir implant görevi gören bir bileşen buldu. Kabuk kodu indiricisi, sadece 206 KB boyutunda küçük bir Windows çalıştırılabilir dosyasıdır. Tanınmış satıcılara benzetilen, ancak yanlış yazılmış, alan adlarına ulaşır. Özellikle checkpoint.com checkpoint.com'a benzemek için yapılmıştır. Fortinet.com Fortinet.com'a benzemek için yapılmıştır. Ve vmsphere.com VMware benzemek için yapılmıştır. Ekip, implantın komut ve kontrol sunucusuna veri aktarmak için farklı yöntemler kullanan hem Windows hem de Linux sürümlerini buldu, özellikle UDP ve TCP dinleyicileri, adlandırılmış bir boru istemcisi, aynı zamanda HTTP, ters UDP, ICMP, bir bağlantı noktasına TCP bağlama, ters TCP, DNS ve REST API aracılığıyla Outlook ve Graph API aracılığıyla. İmplant ayrıca bir antiforensik teknik kullanmakta ve kurtarmayı zorlaştırmak için dosyaları silmeden önce üzerlerine sıfırlar yazmaktadır.
Kötü amaçlı yazılım ayrıca saldırgan bir güvenlik aracı olan PowerPICC'i kullanarak PowerShell, ekeyi çağırmadan Windows PowerShell'i çalıştırır. Peki bu makale en çok kimleri ilgilendiriyor? 5'e 5 ilgililik matrisimize baktığımızda, ben buna Vafa'nın ilgililik matrisi ya da kısaca VRM diyorum, bu makalenin öncelikle güvenlik ekipleriyle ilgili olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda, ikincil olarak, CISO'larla da ilgilidir, çünkü Elastic Security ekibi, kötü amaçlı yazılım bileşenlerinin gelişmişlik düzeyi ve daha önce rapor edilmemiş olması göz önüne alındığında, kampanyanın arkasındaki amacın casusluk olduğunu değerlendirmiştir. Peki, bir güvenlik ekibi IOC'lere bakmanın ve SIEM üzerinden sorgular çalıştırmanın yanı sıra ne yapabilir? Başlangıç olarak makale, Microsoft Graph API'sinden yararlanmanın yanı sıra, zaten yaratıcı olduğunu söyleyebileceğiniz birkaç ilginç tekniği vurgulamaktadır. Bu tekniklere bakabilir ve ağınızdaki saldırganı tehdit modelleyebilirsiniz. Kendinize şu soruyu sorun, mevcut tespit kurallarınız ve mevcut günlük koleksiyonunuz, nasıl çalıştığı hakkında bildiklerinizle bu saldırganı tespit edebilir mi? Ağ segmentasyonu projeniz ne kadar ilerlemiş durumda? Makale, bu kötü amaçlı yazılımın UDP ve TCP, DNS, ICMP ve diğerleri üzerinden nasıl iletişim kurduğundan bahsediyor. Ağ segmentasyonunuz ağınızdaki bu trafiği tespit edip engelleyebilir mi? Örneğin, DNS isteklerinin veya yanıtlarının boyutunun genellikle belirli bir boyutta olduğunu, ancak bu tarihten itibaren artık daha büyük olduğunu veya daha fazla olduğunu gösteren eşik uyarılarınız var mı? Mevcut uyarı sisteminiz, başka bir protokolün içindeki tünellemeyi tanımlamak için kurallar içeriyor mu? Ağ izleme teknolojiniz, şu anda trafiği incelemek ve kötü niyetli DNS paketlerinin içeriğini tespit etmek için yapılandırılmış mı? Eğer CISO iseniz, güvenlik bütçesinin halihazırda aldığı tüm yatırımlara rağmen neden artırılması gerektiğini sık sık gerekçelendirmeniz gerekebilir. Genel kanı şudur, güvenlik bir maliyet merkezi haline gelmiştir. Gelir yaratmıyor. Kuruluş neden bütçesini artırmaya devam etmelidir? Bunun gibi makaleler, güvenliğe yapılan yatırımın savuşturmaya yardımcı olduğu tehditlerin somut bir örneğini göstermeye yardımcı olabilir. Ya da saldırganların nasıl yenilikler yaptığını göstermeye hizmet edebilir. Ve bir kuruluş güvenlik programını ne kadar etkin bir şekilde finanse ederse, savunucuları da kuruluşu yeterince korumak için o kadar iyi donanımlı olacaktır. Bu kadar, bu birinci bölümdü. Ben Vafa Dario Zadinya. Umarım bu bölümü dinlemekten benim kadar keyif almışsınızdır. NEST Radyo, siber güvenlik hikayelerini ve tartışmalarını sözlü olarak farklı dillerdeki dinleyicilerle paylaşmak için yapay zeka tarafından üretilen sesi kullanan bir girişimdir.
Ele alınmasını istediğiniz hikayeler için önerileriniz veya daha fazla araştırmak istediğiniz sorularınız varsa NEST Radyo Net adresinden bana bir not bırakın. Bu içeriği beğendiyseniz arkadaşlarınıza da anlatın. Ve unutmayın. Meraklı kalın.